Sen buradadır. Arkadaşlar bize merhaba kaçma. <laughs> Güzellikte bir... Dur. Tırmalama. Bakın kimi getirdik. <laughs> Ay, ay tırnaklarım batıyor. Ne oldu? Ne oldu? Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu koltukların altına çok kaçıyor. O yüzden bırakmamaya çalışıyorum. Bak kamerayı kaplıyor. Evet. Tamam gez ama koltukların altına giriyorsun sen. <laughs> Bak hala ne yapıyor. <laughs> Güzel diyorsun güzel. <laughs> Mırr yapıyor. Ne oldu? Kafana mı vurdun? Ay ay ay. Anneciğim sen de hiç rahat durmuyorsun ya. Bir uyusan olmaz mı? Uyusana ya. Dur. Tamam görüşürüz. Ben bunu birazcık gezdireceğim. Uyutmaya çalışacağım. Görüşürüz. Anne. Hey bye bye. Hadi bye bye de annem. Du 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 du. <laughs> Hadi görüşürüz.